Merhaba sevgili gençler. Adana Alparslan Türkeş Bilim ve Teknoloji Üniversitesi İşletme Fakültesi İşletme Bölümünü tanıtacağım sizlere. Bölümümüz iki bin on üç yılında kurularak iki bin on yedi yılında eğitim öğretim faaliyetine başlamıştır. Eğitim dili İngilizce olup öğrencilere bir yıl zorunlu hazırlık eğitimi verilmektedir. Öğrenci alımı eşit ağırlık puan türüyle yapılmaktadır. iki bin yirmi yılı itibarıyla hazırlık okuyan öğrencilerimiz de dahil toplam yüz dört öğrenci ile eğitim öğretime devam eden işletme bölümünün iki bin yirmi yirmi bir eğitim öğretim yılı için toplam kontenjan sayısı kırk öğrenci olarak belirlenmiştir. İşletme bölümü, kar amacı güden veya gütmeyen tüm kurum ve kuruluşların işleyiş biçimlerini kavrama, analiz etme ve yeni dünya düzeni içinde değerlendirme, yorumlama yetkinliğini vermek amacıyla eğitim veren bir bölümdür. Mezunlarımız kamu ve özel sektörde pazarlama, üretim, yönetim, finans, muhasebe, veri ve bilgi yönetimi alanlarının her kademesinde iş fırsatlarına sahip olabilirler. Ve günümüz dünyasında bu fırsatlar giderek de artmaktadır. Sevgili gençler, neden ATÜ? Sizlere en önce güvenlik içinde samimi bir eğitim vaat ediyoruz. Genç, aynı zamanda heyecanlı ve dinamik bir kadronun yaratacağı sinerjiyi vaat ediyoruz. İş dünyasında bir adım önde olmak isteyen gençler, yabancı dilinde önemini bilirler ve bu nedenle sizi yetkin yabancı dil eğitimine davet ediyoruz. Bu yetkinliği kullanacağınız ulusal ve uluslararası deneyim fırsatları sunuyoruz. sekiz farklı Avrupa Birliği ülkesinde yirmi beş yükseköğrenim kurumu ile yapılmış olan Erasmus Değişim Programı ile eğitim ve staj yapabilir, Farabi ve Mevlana Programı ile yurt içinde farklı üniversitelerde yeni deneyimler yaşayabilirsiniz. Üniversitemiz gerek altyapı gerekse de eğitim öğretim kadrosu ve araştırma potansiyeliyle yaşam boyu öğrenme ilkesiyle yeni nesil bir üniversitedir. Hem öğrenen hem de öğreten bir üniversite olmak temel ayrıcalığımızdır. Ayrıca kamu, özel sektör, yerel yönetimlerle işbirliği tüm bölümlerimizde olduğu gibi işletme bölümünde de önceliğimizdir. Daha önce de söylediğim gibi bir yıl hazırlık olmak üzere beş yıllık İngilizce eğitiminde güncel gelişmelere paralel müfredatın yanı sıra yabancı dil yetkinliğini de destekleyecek derslerle eğitim verilmektedir. Yıllar önce bu yollardan geçmiş biri olarak sizlere öncelikle tavsiyem seveceğiniz, yeteneklerinizi ortaya koyabileceğiniz, ufkunuzu geliştirebileceğiniz tercihler yapmanız. Evet, neden ATÜ? İşletme. Çünkü biz kocaman bir aileyiz ve bu aile içerisinde sizleri de görmek istiyoruz. Hepinize başarılar dilerim.